Yumurta kolisi üzerine uygulanan Tekno Poliürea sisteminin dayanıklılığını bir kez daha görmeye hazır mısınız? Arkadaşımız Tekno Poliürea sistemi ile kaplanmış yumurta kolisini ve uygulama yapılmamış yumurta kolisini gösteriyor. Her ikisini de alarak ön tekere Tekno Poliürea sistemi kaplı koliyi, arka tekere ise uygulama yapılmamış koliyi yerleştiriyor. 35 ton ağırlığındaki tır hareket ediyor ve her iki yumurta kolisinin üzerinden geçiyor. Gördüğünüz gibi uygulama yapılmamış koli zeminle bir oluyor. Tekno Poliürea sistemi ile kaplanmış olan yumurta kolisi ise hala sapasağlam. Tekno Poliürea sistemi güçlü yapısıyla her zaman göz dolduruyor.